Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle takipçimin kapımda bulduğu bir tane bir şey var. Acaba ne, çok merak ettim. Makyaj yani makyaj yap gibi anlamı var. Burada ne yine bakıyor yapmış ya. Burada Legendary, Common, Epic ve Rare var. Ama çok dolu. Şimdi burada rimel var. Oje var. Anlık var. Ruj var. Hani yaptığımız hani eyeliner gibi bir şey ya. Onun fırçası ve şey var. Göz kalem şeyleri. Bunlar var. Bir de böyle süslemiş şöyle şöyle etrafında. Şöyle bir şey yapmış. Kart, mor kalp. Şimdi açacağız. Yalnız bayağı bir dolu. İçinde gözükmüyor bu arada. Sağ açtım. Şurası birazcık gözüküyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü kız paketledi mi paketlemedi mi? Bu arada arkadaşlar şöyle bir fotoğraf buldum. Çok dolu. Şimdi içini açacağım. Açtım. Ama acaba içinden ne çıkacak? Ya da makasla açalım. Açtım. Bir sürü şey var. Bir tane bir şey çektim. You got. Arkadaşlar tahmin edin, sizce hangisi buradan çıkacak? Legendary, Common, Epic mi yoksa Rare mi? Ben ya Common çıkmasını istiyorum ya da Epic çıkmasını istiyorum. Bakıyorum. Sizin fikriniz ne? Allah'ım lütfen Epic veya Common çıksın. Yuh yuh yuh. Epic çıktı. Bir de kalp koymuş. Ay ben sizi yerim ya. Tamam. Şimdi hoppa. Ultra, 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 ultra. Epic'in ultrası. İlk paket. Ama içinden şu an ne çıkacağını bilmiyorum. Oo! Ne diyor? Mini boy orta. Mini boy orta yazmış. Nasıl çok tatlı. Paketlerinizi yerim. Bu arada arkadaşlar mükemmel çizmiş. Oo!
Mega. Mega o kadar büyük değil ama yine de bence güzel bir şey çıkacak. Başka bir şey daha var. Oo. Aa, resim. Yok. Sticker. Sticker yapmış. Bu çıktı. İçinden bunlar çıktı arkadaşlar. Bu çıktı. Bu çıktı. Ultra God, You God çıktı. Ve Epi çıktı. Ve sticker çıktı. Ve paketimiz bomboş şu anda. Normal bir düz bir kağıt gibi. Gördüğünüz gibi içi bomboş. Ama bu arada çok güzel çizilmiş bu. Erkek mi kız mı bilmiyorum yapan da ama bence içimden bir ses kız diyor. Çünkü erkekler böyle bir şey yapmaz. Şimdi paketlerle başlayalım. Arkadaşlar acaba hangisiyle başlasam? Çok merak ettim. Hadi karıştırıyorum. Karıştıralım. Bu arada arkadaşlar gözümü açmıyorum. Tamam. Bunu istiyorum. Arkadaşlar mini boy orta çıktı. Çok merak ediyorum içinden ne çıkacak diye. Son kalbim cır cır hızlanıyor. Arkadaşlar siz bakın. Gözüktü mü? Bir şey çıktı. Uuu, ruj ruj. 3 tane ruj çizmiş. Kuşisini yapmış. Ay ben seni yerim ya. Hem de en sevdiğim renkler. Kırmızı, pink ve lila. Mor. Ve bir squishy. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Bunu aynı Zeynep ablanız gibi benim için düşünmeniz de çok güzel. Sticker. Sticker şu an ne için yani bir yerime mi yapıştıracağım onu bilmiyorum. Hadi bakalım. İkiniz kaldınız. Mega ile Ultra. Hadi karıştırıyoruz. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Tamam. Bunu istiyorum. Mega çıktı. Mega'yı açıyoruz. Şurası bantından açabilir miyiz? Ay saçım gitti sanki. Açtım banttan. Yaşasın. Şimdi buradan şu delik. Arkadaşlar yine tabii ki de ilk önce siz görün. Bir şey var mı?
Anlık. İnanmıyorum. Bir de arkadaşlar ne yapmış biliyor musunuz? Getiriyorum. Çok güzel. Bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim ve bu çıktı. Yani bir saniye. Açtım. Şimdi bu anlık ya. Bunu yapmış. Ben sizi yerim. Squishy. Ben bunu yüzlük gibi de kullanırım. Bir şeyler falan yaparız. Yani bence güzel bir şey. Becermişsiniz. Son bir. Şu an arkadaşlar çıktığı şeyler bunlar. İki squishy. Bence üçüncü de squishy olabilir. Ama bence bunun squishy falan çıkmaz. Umarım çıkmaz. Çünkü benim hem squishy'mi de koleksiyonum var. 5-10 tane falan. 10-15 tane falan squishy'm. Aslında benim 37 tane falan vardı. İşte kaybettim. Yeniden başlamak zorunda kaldım ve şu an arkadaşlar 15. Çıkarıyorum. Bakın ne çıktı. Deniyoruz. Çok tatlısınız. Şu tırnağın güzelliği şaka mı? Çıkartamadım ama çıkarttım. Sayılır. Hoppa. Burada arkadaşlar koparmadım. Sadece bantlar birbirlerine yapışmış. O yüzden ses çıktı. Burada arkadaşlar ben bunları saklıyorum. Yani squish falan şeylerimi koyuyorum. Aa, bu günlüklerimi falan yazıyorum. Bu galiba bu tırnağa girecek. Bu da buna gelecek. Ve mükemmel oldum. Gel buraya aşkito.
Ve arkadaşlar şu sticker'da ona. Ama ben şuna yapıştırmayacağım çünkü desen var. Şunu istiyorum. Şuna. Çok güzel oluyor. Ama şuralarını yapıştıracağım. Alt kısım bence. Şu mor bir şey var. Top galiba. Mor bir şey. O kalp falan olabilir mi? Biz şunu şöyle yapıştıralım. Çok sevimli ve güzel. Ben bunu çok beğendim. Şimdi de bulut resmi olanı yapıyorum. Bir saniye. Şey düştüm. Bir de bir tane tırnak. Tamam. Bence ben bunu yapıştıracağım. Buna da bulut. Bence. Arkadaşlar güzel oldu mu? Yorumlara bakın. Yorumları yazın. Şurada şöyle bir sembol var. O yüzden yapmamış herhalde. <laughs> Arkadaşlar bir de bunu sıkalım. Gel bu. İstediğim zaman da çıkaracağım. Ben bunları çok sevdim yalnız bu arada. Çok güzel. Çok beğendim. Böyle minicik böyle kötü şeyler yapmamışsınız. Gerçekten beni seviyorsanız. Yani buna kalbimle inanıyorum. Düşme. Please, please, please. Şu ruju da sıkalım. Parmağıma geçirip buna arkadaşlar tırnağımın içine geçirdim bu arada. Çıkabilirsin artık. Ve şu güzel peach kalplerinizi, squishy'lerinizi, sonra resimlerinizi, paketlerinizi hiç ama hiç unutmuyorum. Hatta onları başka videolarda da çekeceğim. Benim için çok değerli. Sonra şu var. Stickerlar ve tırnaklar. Bye bye. Sizi seviyorum ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.